Tataşam.
Merhaba arkadaşlar. Biz çay saati yapıyoruz.
Merhaba. Artık yiyelim mi?
Kimlerle yapıyoruz çay saatini Melekgül?
Bırak bırak yeme.
<laughs> Ama dur, yiyebilir kızım. Çay saati yapıyoruz değil mi?
Ben şunu
Ama kavga etmeden. Ablası sen servis. Hadi bebeklere de. Ha, kimler var tanıtın bakalım bana. Kimlerle çay saati yapıyoruz biz? Ah evet, baby burada.
E, Cry baby.
Baby ile çay saati yapıyoruz. Cry Babies burada.
Baby.
Evet.
Hadi bebek.
Bade bebek düşmüş ama Masal o nasıl yemek yiyecek, yazık. Beni düşürdünüz, beni kaldırmayı unutmayın. Beni kaldırsanıza. Ya canım çok acıdı ama ya ben nasıl yiyeceğim böyle? Evet, Masal nasıl yiyecek Bade öyle?
Bu da Berra Ela.
Evet. Berra ile Ela. Ela ile Berra olmasın sakın o. İsimlerini mi karıştırdın? O Ela, o da Berra. Evet.
Bu Berra mıydı?
Evet, o Berra'ydı Masal, sen koydun isimlerini.
Hayır, tamam.
Bakalım neler var bizim soframızda.
Anne. Oy.
Neler neler var bir bakalım mı?
Oy.
Arkadaşlar bakın, çaylarımız var, kurabiyemiz var, fındığımız var, çikolatamız var, yaş pastamız var, meyvelerimiz var, gofretlerimiz var.
Hmm. Hmm.
Bir sürü şeyimiz var bizim. Harika. Hadi bakalım. Evet Masal, servis et bakalım. Biz de istiyoruz. Bana da getirin. Bana yok mu? Hadi çocuklar istiyor. Yaş pasta istiyorum ben. Yaş pasta. Berra yaş pasta istiyormuş Masal. Berra'ya yaş pasta vermelisin. Yaş pastanı da spatulasıyla servis edelim. Bak spatulası var orada. Önce pastayı keselim. Evet, güzelce pastamızı bir keselim. Evet, çok güzel kestin.
Ben seviyorum.
Sen de çikolata mı yiyorsun? Bekle, diğer şeylerden de yiyeceksin. Melekgül hep çikolata çikolata yedin. Karnın ağrıyacak. Çay saati bu. Sadece çikolata yenir mi? Masal çok güzel servis ediyor arkadaşlar. Masal, evet, onları dağıtmaya devam ediyoruz. Cry Babies'e de kurabiye ve çikolatalı gofret verdi Masal. Başka kime neler verdik biz? Kimin neleri var? Cry Babies, senin neyin var? Benim kurabiyem ve çikolatalı gofretim var. Benim yaş pastam var. Aa, senin neyin var Berra ve Ela? Benim de yaş pastam var. Benim de yaş pastam var. Onların hepsi yaş pasta yiyorlar. Peki siz, bizim kızlar bütün çikolataları var ya, of hüpletmişler. Bakar mısınız arkadaşlar? Çay koymayı unuttuk. Nasıl bir çay saati bu? Çay koymadan çay saati mi olur?
Masal hepsine tek tek. Melek hadi sen de çayları koy. Al bardaklara çayları koy anneciğim.
Hmm, ben de sadece Hmm.
Evet koyabilirsin değil mi sen? Hadi sen de diğer çaydanlığı al. Ablanla birlikte çay saatinin çaylarını koyun. Hih, ellerin çikolata mı oldu? Hih, arkadaşlar elleri çikolata olmuş Melekgül'ün.
Ben bunu, bunu yiyorum.
Hemen onları silmeliyiz. Ah, çay saatinin peçetesini getirmeyi unutmuşuz. Hemen peçetemizi alıp geliyoruz. Al bakalım Melekgül. Peçeteyle ellerini silebilirsin. Masal çayları da servis edelim bence.
Arkadaşlar biliyor musun? Bu fındık en güzel fındık Karadeniz'den geldi.
Hı hı. Evet, bu Karadeniz'den özel olarak geldi bu fındık arkadaşlar.
Hı.
Çok lezzetli, o kadar yumuşacık ki. Hadi şimdi çayları servis. Çayları da koyuyor Masal. Evet. Çayına şeker atma. Yavaş koy kızım, dökülecek. Çaylar dökülecek. Ay ay battı mı yerler? Yok sadece kapağı gitmiş arkadaşlar. Çay dökülmemiş. Oh çok şükür ki çay dökülmemiş. Çayına şeker etmek, atmak isteyen var mı diye bir soralım mı?
Kim şeyde şeker, şeker atacak ya da limon? Yoksa sade mi içeceksiniz?
Hı, kimseden ses gelmiyor. Ben limon atmak istiyorum. Aa, kim limon atmak istiyor?
Ben şekersiz falan işte sade yiyeceğim. Ben limon atmak istiyorum.
Aa, Ela limon atmak istiyormuş. Berra şekerli istiyormuş arkadaşlar. Bakalım.
Ben de.
Aa, Cry Babies de şekerli istiyormuş arkadaşlar.
Yok ben şekerli değil.
Aa, şekerli değil mi?
Limonlu.
Limonlu mu?
Ben de şekerli isterim.
Cry, Ba- Cry Babies limonlu. Başka?
Ben şekerli.
Bade Bebek de şekerli istiyormuş. Hemen çaylarını da götürelim onların. Çaylarını da verelim bence.
Şeker katın.
Hemen çaylarını da içsinler. Şekerlerini de koysun Masal. Evet, şekerlerini de koy arkadaşlar. Biz çok güzel bir çay saati yapıyoruz. Ama beni unutmayın, her şeyi bitirdiniz. Bana bir şey kalmadı ya. Hani bana çikolata kalmadı. Ben oraya bir sürü çikolata koymuştum. Ben ne yiyeceğim şimdi? Sizi var ya sizi. Hep bunlar çikolata canavarları arkadaşlar. Çikolata gördükleri zaman hemen yiyorlar. Ama Masal, çok çikolata yersek ne olur?
E, dişlerimi sil.
Evet, dişlerimiz çürür. Çok sağlıksız olur değil mi? Çikolata az yiyoruz. Abur cuburu az yiyoruz. Meyveleri çok yiyoruz. Melekgül, meyveleri çok yiyoruz değil mi? En çok hangi meyveyi seviyorsun?
Başka kim şekerli istiyordu? Sadece Bade bebek mi istiyordu?
Çiçekleri.
Havuç mu? Muz mu? Elma mı? Hangisini?
Çuça.
Çikolata. Çikolata, abur cubur, meyvelerden hangisini?
Hayır.
Muz ve havucu çok seviyormuş arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir çay saati. Bana, beni de unutmayın ama bana çay ver bari. Ben çay içeyim bari ya. Ağzım dilim kurudu benim burada beklerken. Oh, bana ne kaldı? O zaman hmm, bana ne kalmış? Bana da pek bir şey bırakmamış ki. Bunların hepsi yemişler, bitmiş. Bunların hepsi yemişler, bitmiş.
Bu da benim.
Hmm, o zaman bana da fındıkla mısır ver bari de ben de fındıkla mısır yiyeyim.
Tamam. <laughs>
Aa, tabakta mı kalmadı bana? Tabağa koysana, elime veriyor ya. Bu nasıl bir servis? Ben size çay saatine geldim.
Tamam. Bu tabakta varsa.
Tamam hadi olur, o tabakta ver. Hı, bir de havuç ve mısır da koy bari de ben de onları yiyeyim. Bana da onlar kalmış.
Ha ha ha.
Ha, aa, havucumu da Melekgül yedi. Melekgül havucumu bari yeme. Masal çabuk ver onları, çabuk kaçır ondan, bana ver. Hı, çayımı da, aa, ağlama sen, bir sürü şey yedin.
Ee, ee.
Onlar benim. Ama olmaz ki, bunlar da benim olsun. Sen yedin zaten.
Çay döküldü.
Aa, çay dökülmüş arkadaşlar, inanamıyorum, gitti.
Ben getireyim, ben getireyim.
Tüh, hemen çay, çay dökülmüş. Ne yapacağız şimdi? Ah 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 ah. Bakın burada bardak gitti. Çay döküldü. Hemen temizlememiz gerekiyor buraları. Her yer çay olmuş. Kızlar siz çay saatinize devam edin içmeye. Biz Masal'la hemen burayı temizlememiz lazım. Tamam mı? Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Evet Masal geldi. Masal, Allah, süpürge de koptu. <laughs> Nasıl olacak bu? Süpürgesi de düştü. Hemen Masal temizleyecek onu. <laughs> Hemen temizle Masal onu. Hı, Masal orayı temizleyecek arkadaşlar. Siz de siz de Masal'a yardım edin, tamam mı?
Kaşığı kaldıralım.
Biz de sonra çay saatimize tekrar devam edeceğiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Süpürge yine koptu. Allah'ım Allah'ım, neler oluyor burada?